Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Hizmet İş Sendikası Elazığ Şube Başkanı Gökhan Arpa ile bir araya gelerek sorun ve talepler üzerine istişarelerde bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, C H P Elazığ İl Başkanı Coşkun Çağlar Duran ve beraberindeki heyetle birlikte Hizmet İş Sendikası'nı ziyaret etti. Ziyaretinde Hizmet İş Sendikası Elazığ Şube Başkanı Gökhan Arpa ve sendika üyeleriyle bir araya gelen Milletvekili Erol, sorun ve talepleri dinleyerek çözüm önerileri üzerine istişarelerde bulundu. Milletvekili Gürsel Erol ve beraberindeki heyeti ağırlamaktan mutluluk duyduklarını ifade eden Hak İş Konfederasyonu Elazığ İl Başkanı Gökhan Arpa, Milletvekili Erol'un ilgi ve alakasının memnuniyet verici olduğunu söyledi.
Evet, bugün Hizmet İş Sendikamızda Elazığ Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Sayın Gürsel Erol'u ve Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Sayın Çağlar Duran'ı ağırlamaktan büyük bir memnuniyet, şeref ve onur ve gurur duyduk. Ee, tabii bu programda hem üye arkadaşlarımızın katılımıyla birlikte Sayın Vekilimize, Sayın İl Başkanımıza sorunlarımızı, taleplerimizi de bir anda iletmiş olduk. Bize karşı hem geri dönüşleri hem alakaları da bizi çok ziyadesiyle memnun etti. Ee, sendikamızda ağırlamaktan da tekraren hem sen, hem şubemiz adına hem arkadaşlarımız adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Gökhan Arpa ve üyelerine misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ederek Hizmet İş Sendikası'nın çalışmalarını yakından takip ettiklerini dile getirdi.
Evet, Hizmet İş Sendikamızdayız. Sayın Başkan, nezaketinizden dolayı arkadaşlar hepinize de teşekkür ederiz. Bizi karşıladınız. Hem sendikamızın sorunlarını hem üyelerimizin beklentilerini Sayın Başkanımız bize iletti. Ben nezaketinizden ve ev sahipliğinizden dolayı hepinize teşekkür ederim. Ayrıca e, Elazığ sendikal hayatta çok başarılı isimler yetiştirmiş ve sendikal örgütlenmede Türkiye'de de iz bırakmış. Elazığ'da da çok başarılı sözleşmelere imza atmış yönetim birimlerine sahip. Onlardan birisi de sizsiniz. Hizmet İş Sendikası. Sayın Başkan sohbetimizde geçmişte Elazığ Belediyesi'nde ve kamu kuruluşlarındaki sözleşmelerinden ve üyelerinin aldığı maaştan bahsetti. En son yapılan toplu sözleşmedeki hakların yeniden e, işçilerimizin, çalışanlarımızın haklarının hangi boyuttan ne boyuta geldiğini ifade etti ve çok memnun oldum.
Elazığ'ın sorunlarının çözümü noktasında herkesin özveriyle çalıştığını dile getiren Milletvekili Erol, bu birlikteliğin Türkiye'de çok fazla yerde görülmediğini ifade etti.
E, Elazığ'ın kendine göre sorunları var ama bu sorunlar çözülmez sorunlar değil.
Doğal olarak hepimizin görevleri, üstlendiği görevler, toplumdaki misyonlarımız farklı olabilir. Ama ben şunu Elazığ'da görüyorum ve bütün Elazığ halkına, Elazığ'da kamu adına görev yapan hem bürokratlarımıza hem sendikalarımıza, muhtarlarımıza, sivil toplum örgütü başkanlarımıza, siyasi parti il başkanlarımıza, milletvekillerimize, belediye başkanlarıma teşekkür ederim. Şundan dolayı teşekkür ediyorum. Elazığ'da yaşanan bir sorunla ilgili eğer bir çözüm aranıyorsa kimse üstünden atmadan bu benim sorumluluğum değil işte veya ben bununla ilgilenemem veya beni ilgilendirmiyor demeden herkes elinden geldiği kadar sorunun çözümüne nasıl katkı verebilirim anlayışıyla hareket ediyor. Bu da inanın ki belki de Türkiye'de seksen bir il arasında Elazığ'ın bir farklılığı olarak değerlendiriyorum. Yani bu sürece bizim kişisel siyaset yapma tarzımızın ne derece katkısı var bilmiyorum ama diğer arkadaşlarımızın da aynı süreçle ilgili iyi niyetli olduklarını ve bu sürece katkı verdiklerini biliyorum.